Otonet'ten merhaba.
Ehliyet.
Malumunuz ehliyet sınavının farklı aşamaları var. Siz yazılı imtihanı, yazılı sınavı geçtiniz. Direksiyon sınavına, yani uygulamalı sınava geldiniz. Burada muhatap olacağınız sorular olacak. Özellikle kaputun altındaki ve bagajdaki ekipmanlar, aynı zamanda aracın içindeki direksiyona geçtiğinizde oradaki donanımlarla ilgili bazı sorulara muhatap olacaksınız.
Vermeye aracın
Çalışacağım. Öncelikle aracın lastiklerinin kontrolü arkadaşlar. Burada hem görsel olarak hem de gördüğünüz gibi ayağınızla 4 lastiği de bu şekilde kontrol etmeniz gerekiyor. Bunun size artısı olacaktır. Bu daha sonrası ise kaputun altındaki ekipmanlarla ilgili size soru sorulacak. Burada ne yapıyorsunuz? Kaputunu açıyorsunuz. Araçlarda marka ve modele göre farklılık arz eder. Ama ağırlıklı olarak kokpitin hemen sol tarafında altta, buradaki kirişte bulunur. Kiminde ise direksiyonun şu altında bulunur. Ama ağırlıklı bu yerdedir. Buradaki mandalı çekerek kaputu açıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi marka ve modele göre farklılık arz eder ama kaputu kaldırmak için çoğu zaman böyle sağ tarafta bir mandal olur. Onu bu şekilde çekersiniz. Kimini böyle yukarı kaldırırsınız. Bu altta bir mandal olur. Bu Fluence'de ise şurada sol tarafta yukarı kaldırıyorum şu mandalı. Şuradan ayrılmış oluyor. Şimdi kaputu kaldırdığınızda amortisörlü kaputlar olabilir. Sizin kullandığınız araç öyle olabilir. Ama öyle değilse bazen bu panel üzerinde bu sabitleme çubuğu bu şekilde burada olur. Bazen ise kaput üzerinde bu çubuk bulunur ve panel üzerine sabitlenir. Buna dikkat edersiniz. Tabii ki heyecan. Şimdi motor kaputunu açtınız. Burada size farklı şekilde gelebilir sorular. Eğitimlerde verilmiş olanlar sorulabilir, diyebilir ki buradaki ekipmanları sayın denilebilir. Veyahut da örnek veriyorum, motor soğutma suyunu nereden koyuyorsunuz diye sorulabilir. Veyahut da direkt gösterir, bu nedir diye sorulabilir. Böyle farklı birkaç şekilde size sorular gelebilir. Şunu bilelim, bir, motor burada arkadaşlar ve motor merkezde. Yani bu biraz sonra sayacağımız şeyler aslında birebir motorun yan bağlantıları denilebilir. Şimdi araçtan araca, markadan markaya değişebilir. Bizim Renault grubunda Fluence bu bir dizel bir ünite. Dizel ünitede burada motor yağ kapağımız burada. Yalnız motor yağ çubuğu ise bu gösterge çubuğu yağ kapağına entegre edilmiş. Sizin aracınızda kullandığınız, sınava gireceğiniz araçta farklı yerde olabilir. Ön tarafta olabilir, arka tarafta olabilir, yan tarafta olabilir. Buna dikkat edersiniz. Daha sonra motor soğutma suyu burada arkadaşlar. Kabı burada. Bu farklı şekillerde de olabilir. Burada size seviyesi sorulabilir. Bunun betimleme anlamında motorun ısınmasını, daha doğrusu verimli bir sıcaklıkta kalmasını sağlar buradaki su. Daha sonrası cam suyu.
Zaten üzerindeki işaretlerden de görüldüğü gibi bellidir. Cam suyu, bizim akümüz ki akü olmadan zaten motoru çalıştıramazsınız. Akümüz, sigorta kutumuz, şurada fren hidrolik yağımız, fren hidrolik yağını koyduğumuz burada kap burada. Bunlardan sorumlusunuzdur. Yani betimleme yapmak gerekirse bu ekipmanlar, şu cam suyu hariç hepsi motorla ilintilidir. Şimdi motor kaputunu kapatıyorsunuz. Burada dediğim gibi heyecan yapmayın. Şöyle ufaktan bir kaldırdığınızda bu çubuğu buradan ayırabilirsiniz. Belirli bir mesafeye getiriyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Daha sonra bagaja geçiyorsunuz. Bagajda neler olması gerekir diyorsak, burada stepne, bijon anahtarımız, çeki demiri ve kriko olması gerekiyor. Onları gösterirsiniz sorarlarsa. Daha sonrası işte reflektör, ilk yardım çantası ve yangın tüpü olması gerekiyor. Bagajı kapattınız. İçeri geçtiniz. Bagajı kapattınız, içeri geçtiniz. Bir, bindiğinizde mutlaka emniyet kemerinizi takıyorsunuz. Aynalar size göre ayarlı olabilir. Siz burada aynaları kontrol ediyorsunuz. Bu ortadaki dikiz aynasını şöyle bir elinizde şöyle bir tutup bir bakabilirsiniz. Bu size artı getirir. Daha sonrası komisyondaki hoca size gösterge tablosunu sorabilir. Yani gösterge tablosunda neler var diyebilir. Veyahut da devir saati veyahut da yakıtı gösteren gösterge hangisidir diye sorabilir. Burada gösterge tablosunda arkadaşlar bu tabi markadan
Bu kabı özel 10.990.
markaya, modelden modele farklılık arz eder. Bazen kilometre sayacı sol tarafta olur, bazen işte devir saati sağ tarafta olur. Ama göstermem gerekirse bizim sol tarafta devir saatimiz, ortada hız dijital gösterge tablomuz, hemen onun altında yine dijital olarak burada yakıt, hararet göstergemiz, burada bilgi ekranlarımız var. Buradan soru gelebilir. Yine direksiyonun arkasındaki bu kollar ne işe yarıyor diye denilebilir. Şey sorulur, aydınlatma bu sorulabilir. Yine sinyal kolu nerede denilebilir. Sinyal kolu şöyle sol tarafta. Farları da yine buradan bu marka ve modele göre farklı arz edebilir. Yalnız biz işte Renault grubunda bu şekildedir. Kiminin işte sol taraftadır far açma butonları. Burada sol tarafta, yani bu araçta sol tarafta farları açıyorum. Bu kol üzerinden uzun kısa sinyallerimi, sinyaller Sinyaller ve uzun kısa farlarımı buradan ayarlıyorum. Yine burada sağ tarafta ise cam silecek kolu yine burada sağ tarafta kaç tane fren var denilebilir. Araçta kaç adet fren var denilebilir. Ayak freni ve el freni. Bu araç tabi otomatik vites. O yüzden otomatik vites modları burada sorulabilir ama manuelse burada araç kaç vites diye sorulabilir. Geri vites de vitesten söylüyor, onu söyleyelim arkadaşlar. 5 vitesse 6 vites diyeceksiniz. Yani 6. vites geri vites veyahut da araç 6 ileri ise 7 vites diyeceksiniz. Tabi bu araç otomatik, o yüzden burada sadece fren ve gaz mevcut. Manuelde ise debriyaj solda, ortada fren, sağda gaz var. Buradan çok soru gelmeyebilir belki ama ortadaki pedal nedir veyahut da soldaki pedal ne işe yarar diye belki sorulabilir. Zaten aynalarınızın ayarlarını manuelse bu köşelerden A ve bu A sütunlarının oradan yapacaksınız. Ama ağırlıklı yeni nesil araçlarda bunlar bu panel üzerinden yapılıyor. Bunları da böyle yapmaya çalışırsınız. Bunlar size artı getirir. Daha sonrası ise sakin bir şekilde sürüşe geçeceksiniz. Herkese sınavda başarılar. Videoyu beğenirseniz abone olmanız ricamdır. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Hoşça kalın.